Evet, bir mektebe uğradım. Kuş dilini okurlar. Mektep, Arifler Mektebi, İrfan Mektebi, e, Hakikat ehlinin sohbetleri. Onlar kuş dilini okurlar. Kuş dili demin kuştan bahsettik. Ruhanilerdir. Ervah alemidir. Ehlullah daima alemi ervahtadır. Ruhturlar yani. Çünkü nefsten eserleri kalmıyor. E onlar da bizim gibi yiyip içiyorlar, ediyorlar, kılıyor. Hayır. Onlar ruhanilerdir. Tafsilatına girmeyelim. Kuş dilini okurlar. Onlar, erenler birbirlerinin dillerini bilirler. Ervah birbirinin dilini bilir. Kuş dilidir dilimiz, her Süleyman anlamaz. Rumuzatı işaretle söyleriz akvalimizi. Kavlimizi, sözlerimizi rumuz ve işaretlerle söyleriz. Kuş dilidir dilimiz, her Süleyman anlamaz. Ta bunu için tafsilatına girmeyelim diyorum ama örnek. Peygamber Efendimiz Ebu Bekir Efendimizle konuşuyor. Zannedersem Ömer. Bunları unuttum da Ömer değil de Ahmet olsun, fark etmez. Maksat meram anlatmak. Ben İslam tarihçisi değilim. Bir şey tarihçisi değilim yani. Meramımı anlatayım, tamam. Olay bitmiştir benim için. Şahıslarla uğraşmam yani. Ebu Bekir Efendimizle konuşuyorlar. Ömer, vallahi ana dilimiz Arapça malum. Söyledikleri o basit gibi gelen kelimelerden, cümlelerden hiçbir şey anlamıyordum diyor. Yani gerçekten bir mürşidi hakiki konuşsa, yani sıradan şeyler anlatsa. Çok basit. Ya işte Kurtdereli Mehmet Pehlivan'la bilmem ne Pehlivan'ın, Çolak Salih'in şeyini, e, hikayesini anlatsa. Herkes onun kendi makamı üzere anlar. Herkes. Bir tanesi der hiçbir şey anlamadım. Öbürsü ben şöyle şöyle bir şey anladım der. Öbürsü başka türlü bir şey anlar. Bir tanesi de zirveden anlar. Ya ne hakikatler serpiştirdi ya. Halbuki Çolak Salih şöyle yaptı, Adalı Halil böyle yaptı. Öyle anlatıyor yani. Bilmiyorum, Pehlivan Tefrikası okuyanınız var mı içinizde? Ben çocukluğumda okurdum onları. O öyle yaptı, bu böyle yaptı. El an kemaken böyledir olay. Hakikat mertebeleri üzere konuşurlar mübarekler. Ben bunlar gelince, şu takım gelince şöyle konuşayım, böyle de demezler. Hani benim ders işlediğim gibi bugün ya şuraya <laughs> giriyorum da hangisinden bahsetsek acaba veya nerede kaldık? Akşamdan ders mi çalışacağım sizin için yani? Öyle şeylerle uğraşamam. Allah ne verdiyse. Onun gibi yani. Plansız, projesiz. Neden? Külli varlık. Sen de içine dahilsin. Senin geldiğin yere kadar iner, çıkman gereken yere kadar çıkar. Olay bu.
Bu gelecekte de böyle olacak. Şimdi böyle, geçmişte de böyleydi. Olay bu. Ama mesela Hazreti Mevlana'yı bülbül gibi öttüren kim? Hüsamettin Çelebi. Aşka bak. Sen o aşkı yakala, İnsan-ı kamili bülbül gibi öttürürsün. Mesela o aşka, aşkı yakalamak, o aşka gelmek. Evet. <clears throat> Peygamberimiz de böyle düşünürseniz, peygamberler frenlidirler. Hakikatleri halk lisanıyla anlatırlar. Bütün ledünni hakikatleri piyasadaki sahabeye verdim zannediyorsunuz. Ashab-ı Sufa'ya gideceksin o zaman. Koklattılar mı? Hayır. Yasak. Çünkü onların peygamberin olduğu yerde, Resulullah Efendimizin olduğu yerde falanca sahabeye söz düşmez. Ta uzak diyarlara bir eleman gönderirse, halife gönderirse, oğlum şu kadar konuş der veya tam konuş der. Zaten tam konuş dediği zaman o ben, ben o olur. Yani merkeze bağlanır da konuşur. Sen onu böyle telefon melefon gibi anlama. Merkezin kendisi olur. Gerek kalmaz. Şube falan değildir yani. Merkezdir o da. Kendine dönüşen her Muhammedi bir merkezdir. İnsan-ı kamil neredeyse merkez orasıdır. Başkent orasıdır. Varlığın başkenti orasıdır. Şimdi medeniyet tasavvuru zart zurt diyorlar. İnsan-ı kamil bul, o sana medeniyeti öğretir. Neden, neden Medine'ye gidiyor? Ankara'ya gelseydi, İstanbul'a gelseydi olmaz mıydı? Söylettirmeyin daha. Yani demek ki bu büyük geçinin idarecilerimizin görevi neymiş? İnsan-ı kamil arayıp bulmak. Ayaklarına kapanmak. Medeni ise bunu yapacak. Ayaklarına kapanmak. Ne, ne istiyorsan yapalım diyecek. Ha, bulursa tabii. Bulursa. Evet, bir mektebe uğramış, kuş dilini okurlarmış. Yani sem- sembolik konuşurlar. Sivrisinek kalfası hocası pervaneden. Pervane burada yanmasıyla falan değil, vızıltı çıkarmasıyla. Sivrisinek de vızıldamasıyla, pervane de kanat vuruşuyla, ses çıkarmalarıyla alınıyor burada. Sembol burada o. Pervane kendisini ateşte yakan yokluk ehli gibi alınıyor. Burada ondan bahsedilmiyor. Birisi vızıldıyor, birisi e, zırlıyor. Ben bir şey anlamadım diyor. Neden? E sen yağmur ol, ben bulut, Maçka'da buluşalım. Sen o noktaya gelemezsen ben sana vızıldar geçerim. Bunun Yunus'taki karşılığını söyleyivereyim. Neydi? Leylek koduk doğurmuş, bakaşının soyunu. Başını hatırlayamadım.
Neyse başınız bakarsınız. Leylek koduk doğurmuş. Koduk eşek sıpası demek. Leylek koduk doğurmuş. Halbuki leylekten leylek doğar. Leylek neyin nesi? Onu önce onu söyleyeyim. Alemi misalde ehlullah mukabili. Göçmen kuşlar akbabaya benzemez. Ehlullah'ı karşılar. Leylek ehlullah'tandır. Kırlangıç ehlullah'tandır. Dediğimi anladınız mı? Yani sembol olarak ehlullah'ı sembolize eder. Leylek so kış, sıca, soğuktan sıcağa, ehlullah maddeden, çokluktan manaya intikal eder. Uçuşları düzdür. Ama birbirlerine yardım ederek uçarlar. Bir tanesi hastalansa ortasını alırlar. İkisinin kanat vuruşuyla o ortadakini idare ederler, giderler. Daha da hasta olursa bir tane bekçi bulundururlar. Çünkü neden? El ele el hakka demişler. Yani ama bir derviş bir tarikata intisap eder. Ver Allah'ım ver, sicim gibi yağmur, arkadaşından kıskanır. Bilgiyi, bilmem neyi, şunu bunu vesaire. Her yerde kibir, kin vesaire vardır. Her yerde. Nerede yoktur? Sıfırlandığın yerde yoktur. O rahmeten lil alemin noktasına gelince orada sıfırlarsın. O zamana kadar oho Ahmet şunu dedi, Mehmet bu. Her yerde vardır bu sektör. Kin sektörü, kibir sektörü. Doğru mu Ercan abi? İspatı var. Biz biliriz onları. Ama sen yapma. Ne diyordum? Ha, kırlangıç da ehlullah temsil eder. Kırlangıçla leyleğin farkı, kırlangıcı seyreden var mı hiç içinizde? Ben çocukluğumda bizim eve yuva yaparlardı. Pek de güzel olurdu. O, onların cıvıltısıyla büyüdüm yani. Her sene gelirlerdi. Üç dört tane yer, dam ev, toprak ev. Çok da güzel böyle ahenkli falan. Böyle uçar kırlangıç. Yani benim gibi böyle sohbet etmez. Laga luga eder, kaybeder izini. Böyle uçar. Geçtiği yerleri şey yapmaz, belli etmez. İstikamet belli değil. Leylek de bellidir. Yani başı leylek, velayetin sonu kırlangıç. Arifler iz belli etmez. Evet. Burada sivrisinek kalfa yani vızıltı çıkarıveriyor. Neden? Senden gizliyor. Sen onu ya boş ver ya bundan adam olmaz. Şimdi bu piyasadaki kelli felli hocalar biz ayet okumasını bilmiyoruz, hadis okumasını bilmiyoruz. Bizi dinlese bırakın o cahili ya. Eyvallah. Kesin yüzde yüz söylerler. Ha, öbür rumuzlardan anlamazlar da. Ama hacı, hacı hoca takımı bu e, bizim falan ayeti bile okuyamıyor. Ya ben mektebe gitmedim, inşaat işçiliğinden geldim. Medrese falan görmedim yani. Okuyamam. Bilmem. Ama gönül kitabından nasıl okun, okunacağını biliriz yani. Dolayısıyla e, vızıldar geçeriz öylelerin yanında. Sen de öyle yap.
Sen de öyle. Arif izini belli etmez. Arifler izini belli etmemişler gelmişler. E, Yunus'tan Mevlana e, sağlıklarında tanındığını mı zannediyorsunuz? Hazreti Mevlana'yı sağlığında kapı komşusunun ziyarete geldiğini mi zannediyorsunuz? Kaç tane düşmanı var bir bakın bakalım. Bu ne ya, her gün zikir sesleri, sema sesleri, de, def dümbelek sesleri, usandık ya. Kaç tanesi şikayet etti bir bakın bakalım. Eflaki dedeyi okuyun. Hep böyledir. Neden? Cennet dikenli telle çevrilmiştir, mekarihle çevrilmiştir. Hadis. Allah onları korumak için, yan madde, pislik koymamak için denize o odunları dışarıda bırakır. Deniz odun kabul etmez. Çalkalar çalkalar kenara atar. Deniz pislik kabul etmez. Pet şişe kabul etmez. Denizde balık olmak icap eder.